Merhaba, etkinliklerimi yaparken çok eğlendim. Kısa bir tekrar yaptım. Bu pandemi sürecinde güzel zaman geçirdim. Etkinlik projesinde emeği geçen tüm öğretmen ve öğrenci arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Akif öğretmenime de ayrıca çok teşekkür ediyorum.
Etkinlikler çok eğlenceli ve keyifliydi. Derste işlediğim konuları tekrar etme fırsatı buldum. Pandemi süresince de güzel anılar biriktirmiş oldum.
Bu projeye iyi ki katılmışım.
Bu projede çok şey öğrendim.
İnşallah seneye de bu proje devam eder.
Projelerimi yaparken hem eğlendim hem de öğrendim.
Etkinlikleri yaparken eğlendim ve derste öğrendiğim konuları tekrar etmiş oldum. Bu etkinlik çok güzeldi. Beğendim.
Bu etkinlik sayesinde hem eğlenerek öğrendik hem de bilmediklerimizi öğrendik.